Ankara Moto Mekanik'teyiz. Ee, K T M üç yüz doksana bakmak niyetiyle geldim ama neler var neler. Royal Enfield'ler, Shotgun'ı, Super Meteor'u, enfes gerçekten bu motor enfes. Parça kaygılarım olmasa, e, bilmiyorum yani kesinlikle düşüneceğim bir motor. Bu Shotgun. Şöyle de göstereyim. Işığı ayarlayalım. Bu Shotgun. Bu Super Meteor. Kromajlı, e, egzozları, çift egzozu, e, kendine ait gidon tarzı, buradaki, e, kalar, e, gayet güzel görünüyor topuzlar. Ben çok sevdim. Rengi de çok güzel bir yeşil. Ve daha içeride neler neler var. Svartpilenler var burada. Svartpilenler de çok güzel görünüyor. Bu yüz yirmi beşlik. Biraz cross'a kaçan. Bu da gayet güzel bir motor görünüyor. Şurası biraz beni düşündürdü ama gayet güzel bir motor. İçeriye girelim bakalım. Neler var başka. Evet. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hepsi enfes. Hepsi çok güzel. Ee, zamlar, durumlar geliyor mu daha?
Evet, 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 evet. iki bin, iki bin beş yirmi beş yılıyla geldi gümrük vergilerine yüzde otuz zam geldi.
Gelecek değil mi?
iki bin yirmi beş modeller artık daha pahalı oldu.
K T M'ler Avrupa, onlara, e, şey olarak geldi mi?
Onlara da aynı, aynı, aynı.
Yüzde kırk bu onlara da geldi.
iki bin yirmi maalesef.
Kaçış yok diyorsunuz.
Üzücü ama amin.
Allah hepimize yardımcı olsun
Bütün motor severlere.
diyoruz. Bu dokuz yüz doksan değil mi?
Doğru.
Evet. Gayet şık. Bu kafa tasarımları genelde tartışılıyor ama ben çok hoşlanıyorum. Yani şu böcek surat gerçekten hoş bir tasarım.
Evet, kimi beğeniyor, kimi beğenmiyor. Arayanlar.
Rengi de zaten.
Oradaki önemli olan işte o far teknolojisi, o kadar küçük şeyler.
Evet. Dük.
Tabii iki yüz elli, üç yüz doksan.
Hı hı. Hepsi birbirinden güzel. Ve bin iki yüz doksan daha önce fotoğrafında paylaşmıştım.
Evet.
Şahane bir makine. Kawasaki'miz de var burada bir tane. dokuz yüz E dokuz yüz. Şuradan hemen atlatalım ve gösterelim. Bu da çok şık. Bu da çok şık. Kawasaki olmasından dolayı biraz düşünürken amanın. Şöyle bir gösterelim, inşallah görülmüştür. Biraz ışık ters. Harley Davidson. Şahane bir görüntü, devasa. Çok güzel. Hissiyatlar güzel. Telefon tutucusuyla birlikte herhalde muhtemelen de arada kullanılıyor. Koltuk yapısı çok şahane. Bagajlı ve koruma demirleri. Bu yüz on yedi yazıyor. yüz on yedi bir blok numarası herhalde. Çok buna hakim değilim. O çok şık ayaklıklar. Koltuğu, dikişler şahane. Şöyle arkadan göstermeye çalışayım. Güzel bir stop grubu. Biraz duvara yakın olduğu için fazla gösteremiyorum. Ekran şu anda açamadık ama gayet güzel, büyük, devasa. Yani uzaydan mı geldin be birader derler adama. Değil mi Kadir'cim? Yani çift disk, çift disk.
Ara, araba gibi bir şey.
Böyle bir şey de zaten başka bir şey durduramaz. Şahane.
Araba gibi bir şey.
Araba, araba. Bildiğin her türlü özelliğiyle araba. Müthiş bir kon-, yol konforu. Yine bu tarafta da K T M'nin ürünleri. Yarışa hazır mısın diyor. Ben arabayla hazırım ama motorla henüz hazır değilim. Öğreneceklerimiz var. Gene de yarışa gerek yok diye düşünüyorum. Ülkemizin trafik şartlarında. Evet, videolardan izlediğim arttırılabilir, e, sertlik ve, e, çalışma alanı ayarlayabilen ayarlı amortisörler. Bunlar çok güzel bir sistem. K T M'nin bu yönünü çok beğendim. Yani işte, e, artçı için ne kadar güzel olur ama hissiyatı güzel bir motor. Beğendik mi? Beğendik.
Sürer misin?
Sürer miyim? Ben sağlık şartlarından süremem. Şu böcek kafaya bayılıyorum ben niyeyse.
Şu andaki hatta fiyatlarını da gösterebilirim. Şöyle. Bu ikinci el iki bin yirmi üç modelmiş. Ee, yirmi beş bin üç yüz yirmi iki kilometre manuelmiş. Quick shifter var. Evet. Herhangi bir sıkıntısı olmadan yedi yüz yetmiş beş bine veriliyormuş. Allah sahibine bağışlasın. Güzel bir para ve güzel bir motor. Sizde bu şekilde ikinci ellerde bulunuyor mu?
Evet, bu çok sevdiğimiz bir hocamızın şeyi.
Anladım. üç yüz doksanı mesela ben sizde bulabilir miyim zaman içerisinde? İhtimal düşmez.
Çok düşük maalesef.
Anladım. Himalayan çok söz edilen, gerçekten e, gözüme de çok hoş gözüktü, değil mi? Bayağı güzel motora benziyor. Tabii teknik olarak bilgilere sahip olmak lazım. Royal Enfield. Tabii süs olarak azıcık konmuş bir ön camımız var ama muhtemelen o şey yapabilirsiniz. Yine kütüklerimizde çok güzel bir iş. Bakın gerçekten beğendim. Yani ben e, deneyimim e, C D X yedi yüz e, C F motoyla e, bir de iğrenç bir Mondial yüz seksen sürmüştüm. Yani onların yanında gerçekten hissiyat ben harika olarak söyleyebilirim. Kalite olarak şu çok güzel. Koltuk yapımız. Ve yine bu da ikinci el. Şöyle gösterelim. iki bin dokuz yüz elli beş kilometre, iki bin yirmi dört model, üç yüz elli bin liraya satışta. Yer neresi? Tabii ki şöyle geçelim. Moto Mekanik Ankara. Elbiselerimiz var. Kıyafetlerimiz korumalı. Botumuza kadar. Güzel bir mağaza. İlgiden e, açıkçası ben e, memnun kaldım. Güler yüzlü davrandılar, samimi davrandılar. İlgilenenleriniz varsa bir uğramasını tavsiye ederim. Ha, neler var başka onu da bir göstereyim. Ondan sonra şey yapalım. Muhtemelen bunlar kilitlerimiz. E, alarmlı kilitlerimiz satılıyor. Eldivenler satılıyor. Hatta sonra ben bir tane bakacağım oradan. Avuç içi koruması olan çantalar var. Egzoz bile var. Yağmurluklarımız var. Bunlar da güzel. Ee, hatta konfor seri sanırım onlar var. Yine kıyafetlerimiz, çantalar, kasklar. Reyonlarımız böyle.
Efendim, güler yüzünüz için, e,
Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben gene mağazadayım.
Selamlar, saygılar.
Birkaç şey daha soracağım.
Lütfen.
Biraz başınızı ağrıtacağım.
Estağfurullah, lütfen.
İyi günler şimdiden.
Çok teşekkür ederiz. Saygılar.